Eğriçayır'ın doğası 1000 yıl önce nasılsa şu anda aynı. Biz de bu doğayı korumak ve çocuklarımıza miras bırakmak istiyoruz. Organik sertifikasyon çıkınca da ilk üreten ailelerdeniz. Sonrasında bugün de yine organik sertifikalı şekilde üretiyoruz. Bu bozulmamış doğanın bunda çok büyük katkısı var. Dedelerimiz zamanında bu balı göstermek için bir yarışma yoktu o dönemde. Ama şimdi iyi ki böyle bal yarışmaları var, bal şovları var. Biz de bu ballarımızı buralarda sunuyoruz, gösteriyoruz ve derece elde ediyoruz. En son Dünya Arıcılık Örgütü Apimondia Montreal'de toplandığında onlarca ülkeden yaklaşık 400 bal numunesi bu yarışmaya katıldı. Katılan 400 balın içerisinde bu Eğriçayır doğasında üretmiş olduğumuz bal dünyanın en iyi balı seçilerek bir büyük kupa ile ödüllendirildi. Bu bizim için çok müthiş bir heyecandı. Dünyanın en iyi balı seçilen polifloralı çiçek balımız işte bu bal. Bu polifloralı balımız ise bu bölgede üretilen kekik, keven, peygamber çiçeği, ondan sonra yine ismini bilmediğimiz, belki de keşfedilmemiş binlerce çiçek var bu Eğriçayır doğasında. Arılarımız bu çok çiçeklerden toplayıp bir bal ürettiğinde de buna polifloralı bal diyoruz. Yani çok çiçekli bal. Polifloralı çiçek balımızın içerisindeki çiçeklerden gelen nektar buna öyle bir tat verdi ki bu tat eşsiz bir tat. Bunu başka yerde bulamazsınız. Kendine özgün çok güzel bir tadı var. Bunu zaten ilk yediğinizde fark edeceksiniz. Toplam aktivite değeri de çok yüksek. Biz İngiltere'de bir laboratuvarda bu polifloralı balımızın da toplam aktivite oranına baktırdık. En iyisi 20 puan oluyor. En düşüğü ise 0 puan oluyor. Bu balımızınki artı 15 üzerinde çıktı ki artı 15 üzerinde olan ballar dünyada çok azdır. Toplam aktivite değeri balın bakterilere karşı mukavemetini gösteren dünya çapında kabul görmüş bir değer. Bundan sonra her yıl yapmış olduğumuz hasattan sonra bu toplam aktivite analizini yapıp web sayfamızda yayınlayacağız. Aynı zamanda bir sticker ya da etiketimizde de bu değeri göreceksiniz. Nesillerdir arıcılık yapan bir ailenin ferdi olarak iyi bal, hakiki bal almak isteyenlere tavsiyem şudur. Kaynağını bildiği, üreticisini bildiği, analiz yapılmış, organik sertifikalı üretilen bir balı aldığında gerçek doğal bir bal almış olurlar.